Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yine yağışlı bir hava var. Bugün eşim köye gitmek istedi. Yani köye gidelim dedi. Akşamdan söyledi ama bu havada da benim hiç canım istemedi ve ayrıca da bugün benim üyelerimle ilgilenmem gerekiyor. Bazı üyelere işte sipariş gireceğiz. Bazı üyeleri de bir tane de üye falan eklemem gerekiyor. Şimdi köyde de internet sıkıntısı var. İnternet çekmiyor. Bayağı bir sıkıntı oluyor. O yüzden ben şimdi köye gidersem bunlar kalacak. Hava da kötü zaten, hiç gerek yok dedim. Sen git dedim. O gidecek artık birazdan. Ben de şimdi de şöyle güzel bir kahvaltı hazırlamak için patateslerimi doğradım. Ve şöyle Fatma komşum bana dereotu göndermiş bahçesinden. Buradan apartmanın orada bahçelerimiz var ya. Orada onun da böyle ne güzel olmuş bakın. Bu şekilde yetiştirmiş. Bana da göndermiş. Şöyle birazını dereotlu poğaça yapacağım şimdi kahvaltılık için. Güzel bir kahvaltı masası hazırlamayı düşünüyorum. Sizler için de çekim olsun istedim. Bunları dereotlu poğaçamda kullanacağım. Bunlar da kalsın bakalım. Daha sonra dolmalarda başka bir şey de kullanırım. O zaman patateslerimi kızartıp kahvaltı hazırlıklarıma başlıyorum. Evet, malzeme listemi bu şekilde hazırladım. Dereotlu poğaçam için bir adet yumurtanın sarısını ayırdım. Üzeri için kullanıyorum. Beyazını da tabağıma aldım. Üzerine 125 gram margarin eritip tabağıma aldım bunu da. Şöyle diğer malzemelerimizi de sırasıyla alalım. Bir tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker, şöyle bir tatlı kaşığı sirke, bir çay bardağı sıvı yağı da aldım. Burada da arkadaşlar yoğurdumuzu da alalım. Sulu bir yoğurt olması gerekiyor. Bir paket kabartma tozumuzu tabağıma. Son olarak da dereotunu daha sonra ekliyorum. Öncelikle bu malzemelerimizi güzelce karıştırıp daha sonra aldığı kadar da un ilave edeceğiz. Bu malzemelerimizi bir karıştıralım. Evet. Şimdi dereotunu da katıyorum.
Şimdi birazdan eşim köye gidince ona da köye dereotlu poğaçadan köye de göndermek istiyorum. Dediğim gibi farmasi işim olmasaydı ben de gidecektim. Ama şimdi oraya gidersem bir de ay sonu hem açığımı kapatamam. Çünkü ilgilenmezsem üyeler de sipariş girmezler. O zaman benim için sıkıntı olur. Geçen ayda aynı bu şekilde gidememiştim. Eşime demiştim. İşte ben eğer gidersem açığımı kapatamam diye. Gitmedim. Geçen ay kapattım. Bu ay da gitmemem <laughs> gerekiyor. Böyle bakalım. Şimdi ununu katıp yumuşak bir hamur hazırlayıp geliyorum. Evet. Hamurumu yoğuruyorum. Bugün de erken uyandım arkadaşlar. Gece de uyuyamadım zaten. Bir 2-3 saatlik uykum var yani. Öyle bakalım. Bugün de böyle olacak artık. Sonra tam geriye attım. Meva uyandı. Dedim artık yatmamın bir anlamı yok. Bari dedim kalkıp kahvaltımı hazırlayayım. Şöyle bir de birazcık daha da un ilave ettim. O zaman ben hamurumu toparlayıp geliyorum arkadaşlar. Birazcık daha çünkü un ilave etmem gerekiyor. Evet, hamurum artık toparlanabilen, ele yapışmayan bir hamur oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz hiç ele yapışmıyor. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Çok hafif daha un katıyorum, çok az. Evet, baştan yapışıyordu elime. Şimdi yapışmıyor. Böyle toparladım. Şimdi hemen hazırlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle aralarına süzme peynir kullandım. Siz nasıl isterseniz katabilirsiniz. Yani normal peynir. İç harcı size kalmış. Şöyle hazırlıyorum. Şöyle kapatıyorum etrafını.
Güzel bir kahvaltılık poğaça yaptım. Arkadaşlar ben kurabiyelerimi hazırladım. Böyle bir tepsi dereotlu poğaçalarım hazır. Şimdi hemen üzerine şu bir adet yumurta sarısını sürüp fırınımı da açtım. Fırınım ısınsın. Hemen gönderirim fırına. Evet, bu şekilde poğaçalarımız. Üzerine de yumurta sarısını sürdüm. Evet arkadaşlar, çörek otu ve susamımı da üzerine çörek otu ve susamı da kattıktan sonra şimdi fırınım da ısındı zaten. Hemen atıyorum fırına.
Evet arkadaşlar, tost ekmeklerimi şöyle 9 adet tost ekmeğimi aldım. Güzel bir pratik kahvaltı hazırlayacağız. Şöyle 2 adet yumurtamı aldım. Şöyle 2 su bardağı kadar kaşar peyniri, minik minik doğranmış zeytin, 1 adet domates, şöyle yarım da sucuk kullanacağım. Tost ekmeklerimizi şimdi şu yumurta sarılarını güzelce karıştırıp arkadaşlar yumurta sarısını, 2 adet yumurta sarısını güzelce karıştırdıktan sonra içerisine şöyle 10-15 adet minik doğranmış zeytinimi aldım. Şöyle bir adet domates. O da yine küçük küçük doğrandı. Sucuk. Ardından biraz kaşar peynirinin yarısını kullanıyorum. Diğer yarısını da üzerine kullanacağım. Şöyle bol kaşarlı. Güzelce bu malzemeleri karıştırıp geliyorum arkadaşlar. Karışımımız hazır. Siz isterseniz ekmeklerinizi tereyağı falan sürüp yağlayabilirsiniz. Ben direkt kullanacağım çünkü çok fazla yağlı olsun istemediğim için böyle hepsine şöyle üzerine dağıtıyorum iç harcını. Pratik bir kahvaltı, harika bir kahvaltı oluyor. Biber de kullanabilirsiniz. Biber de yakışır. Biz iş yerindeyken <laughs> böyle yapıp fırına atıyorduk arkadaşlar. Pizza ustalığı, yani pizza ustasıydım ben o zaman. Pizza yapıyordum. O zaman şey yaptık mesela, böyle ekmeklerin üstüne arkadaşlarla böyle sosis, salam diziyorduk. Domates, yani ne istiyorsak mısır. Bu şekilde fırına atıyorduk. Güzel oluyordu öyle de. Mesela zamanımız olmuyordu çoğu zaman yemek yemeyi falan. Böyle hemen pratik tost ekmeğini hemen atıp 5 dakikada yiyip işe devam ediyorduk bazen. Hani daha kolay geliyordu bize.
Yemek yapmak da serbestti tabii ki de, yemek de yapıyorduk bazen. Çoğu zaman ben yemek de yapıyordum. Ama yemek yapmaya fırsatımız olmadığı zamanlarda da böyle tost ekmeği sürekli dolapta bulunurdu. Zaten müşterilere de isteyenlere tost da yaptığımız için kendimize de yapıyorduk arada. O geldi şimdi aklıma. Sizlerle de paylaşayım dedim. Kalan kaşarımı da yine üzerine dağıtıyorum. Mısır da çok yakışır. Benim dolapta vardı ama şimdi buzlu. Bu arada poğaçalarım da pişti arkadaşlar. Poğaçalarım da çok güzel pişmiş. Bol kaşar peynirli kahvaltılıklarımız. Evet. Görünüm de harika. Birazdan piştikten sonra da sonucu size göstereceğim. Dereotlu poğaçalarımız gördüğünüz gibi hazır. Şöyle bir tanesine bakalım bakalım nasıl olmuş. Şöyle arkadaşlar, peyniri de içerisinde erimiş. Çok güzel görünüyor. Evet, biraz sıcak arkadaşlar. Şöyle. Harika olmuşlar. Kokusunu size anlatamam. Enfes oldular gerçekten. Çok pratik. Güzel bir kahvaltılık. Kaşar peyniri de bol kullandım. Harika oldu arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. O zaman ben hemen soğumadan, kaşarlar soğumadan masamı hızlı bir şekilde hazırlayıp geliyorum. Kahvaltılıklarımızı tabağımıza alalım.
Şöyle harika görünüyorlar. Eşim bugün izinliyse ona güzel bir kahvaltı hazırlanır tabii ki de. Evet. Şöyle buraya da alalım. Evet, son olarak bizim kahvaltı masamız bu şekilde. O zaman soğutmadan biz kahvaltımıza başlayalım. Bize afiyet olsun. Gün içinde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşim köye gitti. Sabah demiştim sizlere gidecek diye. Bakın yine. <laughs> Dünya kadar mantar bulmuş. Diyorum ki birazdan anneme falan verseydim Feridun. Nasıl yiyeceğiz bu kadar mantarı? <laughs> Annem de şaşırmış. Nereden buluyorsun? Biz her gün bulamıyoruz. Ormandayız diyormuş. Şunlara bakar mısınız ne kadar büyük?
Biraz çok oldu.
Ezan da okunuyor bir taraftan ama kameramı açtım. Size de göstereyim istedim. Feridun bu ne kadar büyük canım.
Çok büyük.
Kaldıramıyorum. <laughs> Kaç kilo bu?
Birer kilo.
Daha çok muydu?
Evet. Daha çoktu ama yağmurdan toplayamadık.
Yağmur mu yağdı bugün köye?
Evet, yağmur çok yağdığı için.
Buraya yağmadı. Allah'ım ne kadar büyümüş.
Hele sen buna bak. Çok toplamışız ya.
Güzel bunlar. Vallahi çok toplamış <laughs> ya. Nasıl da varmış bu kadar, değil mi? Kimse görmemiş mi bunları?
Evet.
Seni bekliyorlarmış hepsi.
Evet.
Ay ne güzel koktu.
Sahibini tanıyorlar.
Feridun bunları nasıl pişireceğiz şimdi?
Yahnisini veya külbastasını yapacağız.
<laughs> Recep'i çağırayım da şunları bir kavursun. Bak yemeğe çağır, yemeğe çağır diyordu ya beni. Recep çok anlar işte bu işten. Recep'e gel desek şimdi yemeğe gelmezler mi acaba?
Tepside kaşarlı bir kızartalım bunları. Olmuşuz ya.
Daha da yağmurdan toplayamadık yani.
Ana.
Bunu 2 saatte buldum. 2 saat gezdim
Vay süper ya.
ormanda.
İlk defa bu kadar çok şoktayım şu an. <laughs> Her yer mantar oldu. Ay Feridun, bunları dolaba kaldırayım birazını kışlık. Yani kışlık derken
Yani bir tepsi
anneme biraz verseydin keşke.
almadı.
Kendi annenlere bıraktın mı?
Hayır.
Onlara da mı vermedin?
İstemediler, söyledim.
Neden istemedi? Ne yapacağız biz bu kadar?
Babam 3 tane kavurdu sobanın üzerinde.
Oh ne güzel. Ay çok güzeller. Hemen yıkayıp bunları pişirelim. Ecrin Su da köyde kalmış arkadaşlar. O da anneannesinde kalacaktı. Kalma falan desek de kalmak istedi. Eşyalarını falan götürdü.
Evet. Nasip bizemiş.
<laughs> Aynen ya. Vallahi çok bulmuşum Ferit ya. Bunları toplaması çok zevkli olmuştur değil mi?
Aynen. Klip eşliğinde.
Kaç kilo mantar vardır burada? 10? 5?
5-6.
Vallahi.
Zaten bir tanesi 1 kilo.
Aynen, az önce ben bir tane kaldırdım ya. Şu altlardaydı. Zor kaldırdım.
Bir tanesi 1 kilo.
Şunun büyüklüğüne bak. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar böyle yatıp duruyormuş maaşların altında.
Evet.
Vallahi sen gitmesen ziyan olacak, çürüyecekti değil mi?
Aynen. Ama ben biliyorum, beni bekliyorlar.
Hemen hazırlasak ya, ben şu üyenin siparişini gireyim, ondan sonra hemen hazırlayalım. Hatta şu an üye arıyor. Dur bakalım. Şarjım da bitecek şimdi, kapanacak. Böyle bakalım, sizlerle de paylaşmak istedim mantarlarımızı. Burada daha bir sürü <laughs> mantarım kaldı. Burada da arkadaşlar bunların sularını sıktım, görüyorsunuz. Çünkü çok sulu oluyor böyle. O yüzden sıktım. Şimdi üzerlerine kaşar peyniri, rendelenmiş kaşar ve birazcık sıvı yağ gezdireceğim. Bakalım nasıl olacak sonuç.
<laughs> Şu an inanılır gibi değil. Saat 11.30. 11.30'da akşam yemeği yiyen var mı? Ben bugünkü kadar yoğun olduğumu bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. Hani çok güzel tabii ki de çalışıyorum, hani bir işim var sonuçta ama hani <laughs> yemek yemeye fırsatım olmadı. Süpürge falan yaptım bugün. Zaten meyveyle süpürge yaptık bugün. Şöyle kalanları da. Evet. Böyle arkadaşlar. Bunları hemen ısıtılmış fırınıma üzerine yağ da gezdireceğim. Sıvı yağ ve tuz ilave edip hemen fırınımda pişireyim, bakalım nasıl olacak. Evet, fırına attık arkadaşlar şimdi. Mantarımız pişiyor. Ben de şöyle güzel bir yeşil bir salata yapacağım. Şöyle büyük bir lahana geldi köyden. Bunu da sarma yapmayı düşünüyorum. Sarma yaparım. Yani öyle değerlendiririm. Maydanozlar, marullar böyle köyden doğal doğal geldi. Bir de şöyle, bunu bilen var mıdır? Bilmiyorum. <laughs> Yani birçok kişi biliyordur eminim de. Nasıl kurutulduğunu falan ben bilmiyorum. Yani hiç yapmadım ama. Gerçi bir defa denemiştim. Burada arka balkonda kurutmuştum ama bunu farklı kurutuyorlar diye biliyorum. Böyle erikleri kurutup bu şekilde komposto falan yapıyorlar kışlık. Böyle bana da köyden geldi. Öyle bakalım. <gasps> Cadı.
Alabileceğim. Şey yapma.
Dur. Evet. Mantarımızı al canım. Oh, mis gibi olmuş Feridun. O kadar suyunu sıkmama rağmen yine bile suları çıktı. Çok güzel görünüyor. Bol kaşarlı. Yumuşacık bakın. Evet, bizim mantar yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kapanışımızı yapalım. Bir sonraki videomuzda tekrar <laughs> görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.